Arkadaşlar, kış hazırlığı için fidanlarımızı tavan boyasıyla boyuyoruz. Sağ olsun yardıma kayınbiraderim ve kayınvalidem geldi. Oğlum var yanımda. Şu şekilde tavan boyasını koydum. Biraz su ekledim. İçerisine bordo bulamacı kattık. Bu şekilde yapıyoruz. Markası hiç önemli değil. Ben şu anda aldığımda bu boya vardı. Bunu aldım. Elimde de bordo bulamacı olarak bu vardı. Bunu kullandım. Boyama işim bittikten sonra da üstlerine tozlayıcıları ayırmak için sprey boya kullanacağım. Oğlum da yanımda, bana yardıma geldi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba babacığım. Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Canımın içi. İşlemimize bu şekilde devam edeceğiz. Karışımı hazırladıktan sonra boyarken çekimlere devam ederiz. Boyama işlemini yapıyoruz. Bu alt taraftan başladık. Yukarıya kadar her yerini boyuyoruz. Oğlum da yardım ediyor. Baştan sona bu şekilde boyuyoruz. Bu geçen hafta dikmiş olduğumuz rondelerimiz. İşlemimiz devam ediyor arkadaşlar.
Ruloyla iyice yediriyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Gözlere zarar vermeyin. Baharda lazım olacak. Kimisi fırçayla da yapıyor. Ama bence ruloyla daha kolay oluyor. Evet. İşlemimiz bu kadar bir ağaç için.
Baştan aşağı boyuyoruz bu şekilde arkadaşlar. İşlemimize devam ediyoruz biz. Yaklaşık bir 30-35 tane ağacımız kaldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.